Büyük İskender'in milattan önce 323'te ölmesinin ardından Atina'da Makedonya karşıtı tepkiler arttı. Aristoteles, İskender ile olan bağları nedeniyle Atina'da baskı altına alındı. Bu yüzden Atinalıların felsefeye ikinci kez ihanet etmelerine izin vermeyeceğim diyerek Euboea adasına kaçtı. Burada Sokrates'in ölümüne atıfta bulunuyordu. Milattan önce 322 yılında 62 yaşında hayatını kaybetti. Ölüm nedeni tam olarak bilinmese de doğal sebepler olduğu düşünülmektedir. Aristoteles'in sürgün yılları, onun yaşamının son dönemini zorlu geçirmesine neden oldu. Ancak bu dönemde bile felsefi ve bilimsel çalışmalarına devam etti. Ölümünden sonra da eserleri ve fikirleri, öğrencileri ve takipçileri tarafından yaşatıldı ve geliştirildi. Aristoteles'in hayatının bu son evresi, onun düşünce dünyasına olan katkılarını engellemese de, kişisel olarak yaşadığı zorlukları artırdı.